Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Sensiz yaşamak neymiş bir de bana sor.
Eren Hoca.
Hocam.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Çocuklar çirkin bir şaka yapmışlar. Dayaklık hepsi.
Büyütülecek bir şey yok. En azından kimsenin canı yanmadı. Sana da geçmiş olsun Aslı.
Sağ olun hocam.
İyi dersler.
Size de.
Buyurun hocam.
Bana bak. Neler karıştırıyorsun sen?
Anlamadım.
Kızımla aranda ne var?
Ee, hocam ne demek istediğinizi anlamadım.
Bence gayet iyi anladın ne demek istediğimi. Eğer seni bir daha kızımın yanında görürsem çok fena olur. Ona göre.
Hocam. Siz haddinizi aşıyorsunuz ama.
Asıl haddini aşan sensin. Bu son uyarım. Gözüm üzerinde. Bir hatanı daha görürsem seni bu okuldan attırmakla kalmam, rezil ederim. Bir daha da hiçbir üniversitede iş bulamazsın. Ayağını denk al.
Canım, iyisin değil mi?
İyi değilim. Başımızdaki bu beladan kurtulmadan da iyi falan olmayacağım.
Tamam biliyorum. Bana niye kızıyorsun? Hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz aşağı yukarı.
Sana da kızmıyorum ya. Sinirlerim bozuk. Saatlerce bir odanın içinde kapalı ne olacağını bilmeden beklemek. Öldürecek mi ne yapacak bilmeden.
Canım, çok korktun değil mi? Biz de çok korktuk. Kavga mı ettiniz siz?
Ne kavgası canım?
E, neydi bu şimdi o zaman? Hiç pas vermedin kahramanına.
Ne yapayım? Bütün okulun önünde gidip boynuna mı sarılayım?
İsterdin ama değil mi? İtiraf et. Ya hadi ama Aslı. Daha ne kadar saklayacaksın bizden? Sen ne yere bakan yürek yakanmışsın. Hiç çaktırmadın. E anlatsana ne ara pişirdiniz işi? Aslı ben çok özür dilerim. Seni üzmek istememiştim.
Bak burada on iki kişilik birbiriyle yakın ilişkili olan bir deney grubu var. Burada sosyometri tekniğini kullanman senin avantajına.
Tamamdır hocam, teşekkürler.
Tamam. Kolay gelsin. Sözümü tutacağım. Aranızdan çekiliyorum. Bakalım mutlu olabilecek misiniz? Ah.
Uzak dur demişti benden. Ama dinlemedim. Yapamadım. O da yapamadı. Başaramadık birbirimizden uzak durmayı.
E aşk.
Ama artık başarmam lazım. Babam işkillendi zaten. Gözü üstümüzde. Eğer gerçekten böyle bir şey olduğunu anlarsa Eren çok zor durumda kalacak.
Baban önce kendine baksın Aslı.
Bakmıyor ama. Kendine bakmadan Eren'le uğraşıyor. Şeytan diyor git annene anlat her şeyi.
Niye anlatmıyorsun?
Kıyamıyorum ona. Çok üzülecek. Onu mutsuz görmektense.
Susmak daha kolay geliyor değil mi? Ama böyle de olan sana oluyor.
Olsun. Annemden önemli mi?
Doğru. İnsanın annesinden daha önemli neyi var?
Tek problem babam olsa zaten. Asıl dert A. Baksana benim yüzümden Eren'e bile sardı.
Senin yüzünden olduğunu nereden biliyorsun?
Başka neden olabilir ki? Onun derdi Eren'le değil, bizimle. Eren'in tek suçu benim yakınımda olması. Beni mutlu etmesi. Birinin canını sevdiklerini üzerek acıtırsın en çok. O da bunu çok iyi biliyor. Başımdaki bu belayı Eren'e bulaştırmamam lazım artık. Bu ağdan kurtulmadan bizim mutlu olma şansımız yok. Of. Aa, E- Eren?
Daha ne kadar kaçacaksın benden?
Sen haklıydın. Ben senin başına bela oluyorum.
Bu nasıl laf Aslı ya? Sen benim başıma nasıl bela olabilirsin? Mümkün mü böyle bir şey? Ayrıca bela olsam bile kaç yazar? Ha? Ben bu belayı çok seviyorum. Yapacak bir şey yok.
Ama benim peşimde biri var Eren.
Biliyorum.
Tehlikeli biri o.
Farkındayım.
Benim yüzümden sana da zarar verebilir.
Umurumda değil.
Ama benim umurumda. Senin başına da sarmak istemiyorum o belayı. Bu kez ben senden yardım istiyorum. Lütfen senden uzak durmam için bana yardım et.
Edemem.
Artık çok geç yapamam. Seni yalnız bırakmıyorum Aslı. Bize ne olursa olsun umurumda değil. Bu belanın üstesinden de beraber geleceğiz. Bana güven.
Hani var ya kızım, havalı saçlı, gözlükleri var böyle. Eren Hoca.
Keşke bizim bölümde olsa. O adam çok yakışıklı ya.
Ya çok yakışıklı. Hemen kapmışlar o yüzden.
Hadi ya. Selam.
Selam.
Merhaba.
Ne diyordum ben?
Eren Hoca'yı anlatıyordun. Ne olmuş Eren Hoca'ya?
Sevgili yapmış okuldan. Hem de kız öğrencisi.
Ya.
Ya.
Ee, Mügeciğim bir bakar mısın?
Efendim tatlım.
Ne saçmalıyorsun sen?
Bir şey saçmalamıyorum.
Nereden duydun öğrencisiyle aşk yaşıyormuş falan?
Duymadım canım. Gördüm.
Birine gösterdin mi?
Yok canım, o kadar da değil.
Hemen siliyorsun bunu Müge. Hatta sen dur canım.
Aa, ne yapıyorsun?
Seni ne ilgilendirir ya insanların özel hayatı? Bu yaptığın çok ayıp. Ya utanmadan bir de fotoğraflarını mı çektin Müge?
Ya ne yapayım? Refleks oldu artık, çekiverdim. En azından kimle aşk yaşadığını anlatmıyorum. Ona şükret.
Ha, anlatsaydın bir de. Eğer birinden bir şey duyarsam bir daha asla konuşmam seninle.
Anlatmam canım. Bu kadar gizli saklıysa.
Hadi asma suratını. Gel.
Herkese merhaba. Ne olur beni bırakma Selim. Ben sensiz yaşayamam. Ne olur bırakma beni. Evet. Hoş bulduk. Merhaba. Bundan sonra edebiyat ve psikoloji ilişkisi dersine hep beraber devam edeceğiz. Galiba daha önce Eren Hoca giriyormuş, değil mi? Hmm.
Aa, sen Bahadır Hoca'nın kızı değil misin?
Evet.
<laughs> Ne hoş. Evet. Hmm. Bakalım benden önceki hocanız size neler öğretememiş. Açalım kitapları. Hadi. Üçüncü bölümün girişinde duysal bellek.
Haberin var mıydı?
Neyden haberin var mıydı?
O kadın bizim dersimize girdi baba. Ne işi var bu okulda? Ya nasıl izin verirsin böyle bir şeye?
Ben izin vermedim. Emrivaki yapıldı. Haberim olduğunda iş işten geçmişti. Ne diyebilirdim?
Bulsaydın bir bahane. Onca zaman anneme yalan söylerken zorlanmadın da şimdi mi bulamıyorsun söyleyecek bir şey?
Aslı, haddini bil.
Böyle her gün burnumuzun dibinde mi olacak?
Bir çaresini bulacağım. Kendi rızasıyla ayrılması için bir şeyler yapacağım.
Hanımefendinin keyfini bekleyeceğiz yani. Ya söyle, konuş, istemiyorum seni de.
Aslı, sen Merve'yi tanımıyorsun. Üstüne varırsan daha çok hırs yapar.
Yapsın. Ya umurumda bile değil. Ne yaparsan yap. Ben o kadının dersine bir daha hayatta girmem. Ya Eren Hoca'ya dersi geri verirsin ya da bir sonraki derste o kadının nasıl biri olduğunu bütün okul öğrenir. Kendin karar ver.
Ya ben kafayı yedim, hayaller görmeye başlıyorum ya da o bayağı buralarda bir yerlerde, ortalıkta takılıyor. Biliyorum. Ama sen benim neler yaşadığımı bir bilsen. Bak, bu biraz nasıl bir şey biliyor musun? Hani aradığını bulmak için fazla uzağa bakarsın. Ama burnunun dibindekini görmezsin ya. Sanırım bu da biraz öyle bir şey. O yüzden aynı hataya düşmeyelim. Ona göre. Kolay gelsin.
Nasılsınız hocam?
Şaşkın.
Aa, ne oldu ki?
Az önce bölüm başkanımız bana bütün derslerimin geri verildiğini söyledi.
Ha.
Senin haberin var mıydı?
Sayılır.
Peki bu işte bir etkin var mı acaba?
Bilmem. Belki birazcık babamı tehdit etmiş olabilirim.
Ay çok tatlısınız ya. Hocam, keşke bizim bölümde olsanız. Sizin kadar tatlı bir hoca yok vallahi bu okulda. Öğrencileriyle bu derece ilgilenen bir hoca.
Neyse. Size iyi dersler.
Ben de derse geç kalacağım. Müsaadenle.
Aslı, sırrınız bende güvende. Merak etmeyin yani.
Hande! Sen Müge'ye bir şey mi söyledin?
Ne hakkında?
Eren de benim hakkımda.
Hayır ben bir şey söylemedim. Kendi görmüş sizi zaten.
Nasıl görmüş?
Ay ne bileyim Aslı. Görmüş işte. Hatta fotoğrafınızı bile çekmiş öyle sarmaş dolaş öpüşürken. Ay yok yok korkma. Ben sildim fotoğrafı.
Ya fotoğrafları sildirsen ne olur ya? Bütün okula yayar o kız şimdi.
Tembihledim ben. Söz verdi bana söylemeyecek kimseye.
O kızın sözüne ne kadar güvenilir bilmiyorum ama.
Aslıcığım sen merak etme. Müge öyle biraz dedikoducudur, patavatsızdır falan ama kötü bir kız değil. İçinde hiç kötülük yok. Sen merak etme.
İyi madem. Sen öyle diyorsan. Bir dakika. Sana bir şey mi oldu?
<laughs> Yok canım. Boş ver. Anlatırım sonra.
Bahadır, sizin bölüme yeni biri alınmış, hiç bahsetmedin.
Merve Hanım mı?
Ha, Merve miydi adı? Bugün öğle yemeğinde tanıştık ama bak adını hiç hatırlamıyorum. Senin eski öğrencinmiş. Bugün başlamış öğretim görevlisi olarak.
Hmm. Bize de sürpriz oldu. Tepeden atamışlar.
Hmm, iyi birine benziyor.
Hmm, iyidir.
Bence hiç de değil.
Ha, niye öyle dedin?
Bilmem. Bugün dersimize girdi. Pek başarılı sayılmazdı bence. Hele Eren Hoca'dan sonra hiç kimse memnun kalmadı. Ama zaten biz babamla konuştuk. En azından bizim dersten alacak. Değil mi baba?
Hı. Evet.
Eren dersi niye bıraktı ki zaten?
Ama çok klişe olacak belki ama hakikaten ne varsa eskilerde var ya.
Öyle. Efendim? Toprak? Yo, beraber değiliz. Konuşmadım ben de. Ne? Ne zaman?
Ne oluyor?
Aa, mesaj atmış Selin'e. Janset'e zarar vereceğini falan söylemiş. Selin de ona engel olacağım falan deyip apar topar kapatmış suratına telefonu. Toprak ona ulaşamıyormuş, yanında mı diye soruyor.
Nereye gitmiş peki? Bir şey söyledi mi?
Nereye gideceğini söyledi mi peki? Söylememiş. Ama aa başladığınız işi bitireceğim demiş. Kazan dairesi olmalı. Bekle ben de geliyorum. E ama...
Sen, hayır sen burada beni bekle. Ee, bak sakın peşimden geleyim deme. Tamam mı? Ben halledeceğim. Hadi sen bak keyfine.
Selin'cim, iyi misin?
İyiyim iyiyim, başım dönüyor hala.
Hastaneye gidelim istersen.
Yok yok, gerek yok, biraz otursam geçer.
Gel otur buraya.
Başka bir şey ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
İyiyim ben iyiyim.
Janset peki?
Siyaset manset değilmiş onun derdi.
Nasıl yani?
Alt tuzak kurmuş Selin'e. Onu oraya çekmek için. Biz gittiğimizde kazan dairesinde kapalıydı. Yetişmesek.
Başkası da mı vardı seninle?
Toprak da vardı işte.
Sonra birinin peşinden koşup gitti.
Anın mı? O da mı oradaydı?
Bilmiyoruz.
Toprak nerede peki?
Onu da bilmiyoruz. Telefonuna ulaşılmıyor.
Tatlı küçük yalancılar.